Altan abi, Trabzonspor'da genelde Bakasetas çok fazla ön planda. Visca dört gözle bekleniyor. E, fikstürün avantajlı olduğu e, ifade ediliyor ki Dünya Kupası arasından sonra oynanacak Fenerbahçe maçının galibiyetle tamamlanması durumunda zirveyle puan farkının üçe inmesi ve Trabzonspor'un bir kez daha e, zirve yarışına e, net olarak ortak olması Bordo Mavilerin planları ve ana hedefleri içerisinde. Bu noktada da arayı biraz arıza tespitiyle e, geçiriyor. Türkiye Gazetesi'nin attığı başlık itibariyle Trabzonspor. Nasıl değerlendiriyorsun Trabzonspor'un geçirdiği bu süreci?
Evet, Trabzonspor Fenerbahçe en yakın takım ve altı puan fark olsa biraz daha farklı bakardım. Hem bu iç saha maçını kazanması hem de ee, bir yükseliş ivmesi yakalar derdim ama önünde de takımlar var. Özellikle Galatasaray'da isim üzerinde. Ee, Galatasaray'la deplasmanda oynayacak ligin ikinci yarısında. Fenerbahçe'yle de deplasmanda oynayacak ligin ikinci yarısında. Şimdi bazı karşılaşmalarda çok önemli fırsatlar tepti. Berabere bitirebileceği karşılaşmaları kaybetti. Kazanabileceği maçları kaybetti. Özellikle Antalyaspor maçı iki iki iken işte kazanabileceği bir karşılaşmaydı. Peş peşe kontratak golleri yedi. Beşiktaş maçında çok iyi oynamadı ama iki kez öne geçti. Ve büyük bireysel hatalardan birini kendi kalesine attı zaten.
Hı hı.
E, puan kaybetti. Bütün bunlar Avrupa'ya da yansıdı. Avrupa'da da hiç beklenmedik bir Kızılyıldız deplasmanı, Ferencvaros deplasmanı. Monaco normal. üç puan alamayacağın, sıfırla dönebileceğin, yazabileceğin bir deplasman. Grubun favorisi Fransa deplasmanı. Ama diğer karşılaşmaların ikisini de kazanabilirdi. Ferencvaros maçında rakip on kişi kalmıştı, bir birdi. Oradan yenildi. Kızılyıldız'a orada yenilirken ortaya koyduğu oyun kötüydü. Maxi Gomez'siz oynadığı üç Avrupa maçında maalesef istediklerini alamadı. Bütün bunlardan şunu çıkartmak istiyorum. Trabzonspor'un ön taraftaki skor yükünü Sörloth ve Cornelius kadar yüklenebilecek bir santrafor yapısı şu an için yok. Maxi Gomez iyi bir oyuncu ama o kadar gol atamıyor. Yani bunu görmek lazım. Bu oyun sisteminden mi kaynaklanıyor? Visca yok. Çok mu değişik oyuncular geldi? Eren'le Larsen gerektiği kadar Maxi Gomez'in oyununa mı katkı yapamıyorlar? Bunları bilemiyorum ama benim gördüğüm oyun yapısı olarak Cornelius'ta, Sörloth'ta daha Trabzon'u kurtaran goller atıyordu. Ee, Maxi Gomez bunu çok fazla gösteremedi. Umut Bozok iyi başladı. Sonra gösteremedi. Djaniny'ni geçen yıl bir istatistik gördüm. on gol üç asist. Bu sene hiçbir şey yok.
Hiç veremedi, evet.
Ee, Bardi bir var bir yok. Yani kendini geçti falan diyorlar da geldiği takım Levante zaten yani. Ee, ben çok ilk on bir oyuncusu olarak görmüyorum. Mücadeleci, iyi niyetli bir oyuncu. Ee, son maçta özellikle santrafor koşusuyla değerli bir gol attı. Monaco'ya kariyerinin en ilginç gollerinden, en değerli gollerinden birini frikikten attı. Enis Bardi. Antalya maçında gelir gelmez iki gol atmıştı. Ama daha fazla verimli olmalı. E tabi bu ligin en iyi Şu anda hala ilk on bire girer. Trabzon durumuna bakılmaksızın Bakasetas var. Premier Lig'in orta seviye takımlarında net ilk on bir oynar. Net olarak oynar. Uzak şut, oyunu yönlendirme.
Çok verimli gerçekten.
Fizik gücü, ayakta kalması, adam geçişi, her şeyi çok iyi. Hamşik bu yaşa rağmen çok saygın bir mücadele veriyor. Trezeguet bir durgunluktan sonra iyi açıldı. Ee, artılar da var, eksiler de, ama bence net olarak bir transfer gerekiyor. Yani ilk on bire bir tane ön oyuncu lazım. Net.
Direkt bitirici olarak mı söylüyorsun ön oyuncu derken?
Evet, Yusuf'la da çok uzatmamak lazım. Yani ben onu şey kendi görüşüm olarak Beşiktaş'ta Lille dönüyorsunuz. Yani Yusuf da pek olacak gibi değil. Abdullah Avcı ile Yusuf'un şeyleri pek barışmadı gibi. Olmadı yani.
Yani bu aradaki periyodu Yusuf'u tekrar motive etmek ve ondan performans almakla geçirmesi Abdullah Avcı'nın vakit kaybı mı olur sence?
Öyle bir oyuncu değil. Başka oyuncular olabilir. Motive edebileceğim başka. Ama Yusuf o kafada değil şu anda. Gözüküyor yani. Yusuf bilmiyorum, Trabzon'a biraz daha şey bakıyor. Farklı bakıyor herhalde. Öyle görüyor.
Yani bir an önce tekrar Avrupa'ya gidip kendini göstermek istemesi mi burada etkiliyor acaba?
Yo yani ben Avrupa oynadım. Belli bir noktaya geldim. Fransa şampiyon oldum. C S K'da şöyle milli takım oldum. Biraz e, hafif ayaklarını yere basması lazım benim görüşüme göre.
Tabii şansla geldi aslında Yusuf'a. Yani ilk on bir, son Ankaragücü maçı yani en, en basit örneği.
Geldi. Ciddi geldi. Onu arada da geldi bir Kızıldız maçı mıydı? Hangi maçta? Ferencvaros maçı.
üç üçe giden, iptal edilen golü oldu.
Ee, bazı karşılaşma yok, o sonradan girdi galiba da bazı maçlarda ilk on bir oynadığı da oldu ama işte ilk on bir oynayamaması sıkıntı zaten.
Evet.
Geçen gün bir haber yapmışlar, ikimiz de güldük ya, korner bile atamadı diye.
Evet, dün.
Yani düşün, gazeteler bu haberi yapıyor. Ben söylemiyorum yani. Yaklaşırken korner bile atamadı diye adamı hafif böyle dalga geçer gibi eleştiriyorlar.
İroni içeren sayfalar var, evet.
İroni yapıyorlar. Evet. Evet. Yani o yüzden Yusuf konusu öyle. Bir golcü lazım, mutlaka lazım. Ha Doğucan ve Dorukhan'ın, Doğucan niye tercih edilmiyor bilmiyorum. Şeye elendikten sonra Kopenhag birdenbire Doğucan'ı ortadan kaldırdı. Bir de şeyde oynattı onu. Ee, yanılmıyorsam Antalyaspor beşlik maçtaydı. Siopis Gbamin'e göre çok daha hızlı, çabuk bir oyuncu. Gbamin daha teknik, oyunu kuran, akıllı bir oyuncu. Tek kariyeri daha iyi ama Siopis de bu ligin oyuncusu. Yani Siopis Süper Lig oyuncusu, orta saha oyuncusu. Ben mesela rakip olarak çünkü hiç istemem öyle bir oyuncu karşımda olsun. Yapışıyor yani adam, her yeri bozuyor falan. Gbamin, yani Gbamin'e yapışırsın.
Daha rahat Gbamin tabii.
İşte yani o zaman da yumuşuyor orta saha. Geçen sene Galatasaray'dan bahsediyordum, hatırlıyor musun? Taylan, Berkan, Çaldağ orta sahanın yumuşaklığından. Bu sene de Gbamin, Hamşik, Bakasetas olduğu zaman defansif açıdan bir takım sıkıntılar oluyor. Süper Lig bunu kaldırmıyor. Süper Lig ister kabul et ister kabul etmeyelim. Josef, İsmail Yüksek, e, Arao, e, Torreira, Mitsio bunları için daha o oyunun oynanabildiği bir lig. Yani çok böyle Hollanda Ligi, Belçika gibi ligi gibi daha pozitife yönelik birçok orta saha oyuncusuyla çok olmuyor. Atiba bile Beşiktaş'ın prime zamanlarında defansif orta saha olarak yükselmiş.
Sergen Yalçın döneminde biraz daha ön tarafa çıktı Josef olunca.
Evet. Evet. Sonradan.
Evet.
Suarez'den Trabzon'a selam. Uruguaylı forvet Luis Suarez, Dünya Kupası kampından Trabzonlu fenomen Köksal Baba'ya selam videosu gönderdi. Suarez'e Köksal Baba'nın videolarını Gomez'in izlettiği belirtildi. Suarez'in, "Selam Köksal Baba. Sana hayranım," dediği video sosyal medyada yoğun ilgi gördü. Trabzonspor'un yıldızına La Liga kancası. Trabzonspor'un sezon başında İspanya La Liga ekibi Real Betis'ten transfer ettiği Marc Bartra, Fırtına'nın savunma hattına büyük güç kattı. Trabzonspor formasıyla on dokuz maça çıkıp bir gollük performans ortaya koyan otuz bir yaşındaki stopere, La Liga'dan talipler olduğu bildirildi. Trabzonspor'un bir milyon iki yüz elli bin euro bonservis bedeli karşılığında aldığı oyuncu için Getafe ve Espanyol'un takipte olduğu belirtildi. Trabzonspor'un eski savunmacısı Giray Kaçar'dan çarpıcı açıklamalar. Trabzonspor eski futbolcularından Giray Kaçar, Bordo Mavili ekibin lige verilen kırk beş günlük arayı çok iyi değerlendirmesi gerektiğinin altını çizdi. Giray Kaçar, Giresunspor'un Fenerbahçe'yi mağlup etmesinin ardından ligde kartlar yeniden dağıtılacak. Aranın ardından oynayacağımız Fenerbahçe maçını kazandığımızda puanlar yirmi dokuza yirmi altı olacak ve o zaman işler değişecek. Trabzonspor eski futbolcularından Giray Kaçar, Bordo Mavili ekibin lige verilen kırk beş günlük arayı çok iyi değerlendirmesi gerektiğinin altını çizdi. Ligde geride kalan bölümde Trabzonspor'un oyunsal olarak beklentilerin altında kaldığını söyleyen Giray Kaçar, Giresunspor gitti İstanbul'da aslanlar gibi mücadele etti ve Fenerbahçe'yi iki ila bir mağlup etti. Giresunspor'un galibiyetiyle herkesin yüzü de güldü. Biz dahil herkesin yüzü tekrar güldü. Galatasaraylı, Beşiktaşlı olanların da yüzü güldü. Çünkü Giresunspor'un Fenerbahçe'yi mağlup etmesinin ardından ligde kartlar yeniden dağıtılacak. Eğer Fenerbahçe, Giresunspor maçını da kazanmış olsaydı ciddi anlamda bir fark yapacaktı, dedi. Fenerbahçe'nin yirmi dokuz puanda kalmasının bütün takımların işine geldiğini de belirten Giray, Fenerbahçe kazansaydı puanını otuz iki yapacaktı, biz ise yirmi üç puanda kalacaktık. Giresun mağlubiyetiyle Fenerbahçe bizim maçtaki yenilme kredisini de doldurdu. Giresun'u yenseydi, bizim maçta yenilme opsiyonları olurdu ancak. Şu anda bu kredilerini doldurdular. Şimdi onlar yirmi dokuz, biz ise yirmi üç puandayız. Aranın ardından oynayacağımız maçı kazandığımızda puanlar yirmi dokuza yirmi altı olacak ve o zaman işler değişecek. İşte bu nedenle Trabzonspor'un bu ara dönemi çok iyi değerlendirmesi lazım, dedi.
Giray Kaçar, Süper Lig'de bu seneyi üç bölüm olarak değerlendirmek gerektiğini de belirtirken, şimdi birinci bölüme girdik. Bu bölümde transfer yapamayacağız ama transferle alakalı politikamızı net bir şekilde belirleyeceğiz. Özellikle teknik direktör Abdullah Avcı'nın da transferle ilgili açıklamaları var, takımdan ayrılması muhtemel oyuncular da olacak. on üç maçlık dönemi değerlendirdiğimizde bizim takımda ne oyun anlamında ne de oyuncuların bireysel performansı anlamında hiçbir şekilde olumlu konuşabileceğimiz bir şey olmadı, diye konuştu. Bu sezonun zor bir sezon olduğunun da altını çizen Giray Kaçar, işte bu nedenle devre arasında yapacağımız takviyelerde yanlış yapmamamız lazım. Çünkü hata yapma lüksümüz yok. Sezon başında hata yapma kredimizi de tükettik. Kaldı ki ikinci yarılar her zaman daha da zor geçer. Biz de ikinci yarı zorlanacağız, yarış daha da çetin geçecek. Bütün engelleri devirerek yolumuza devam etmek için bizim hatasız bir transfer yapmamız lazım. Devre arasında mutlaka takımdan ayrılacaklar ve gelecekler olacaktır, diye konuştu. Giray, teknik direktör Abdullah Avcı'nın Ankaragücü maçının ardından transferle ilgili mesajını verdiğini de belirtirken, Abdullah Hoca, bütçemize göre bir transfer planlaması yapmamız lazım, dedi. Bu söz ışığında insanın aklına ilk olarak, bütçe oluşturmak için oyuncu gönderilecek, yorumu gelir. Bu bağlamda insanın aklına ilk olarak takıma hiç katkı sağlayamayan Djaniny geliyor. Djaniny'ye Arap takımlarının ilgisi var, bizim de imkanlar çerçevesinde bunu fırsata çevirmemiz gerekiyor. Djaniny, Avrupa'ya satabileceğimiz bir oyuncu değil. Onun Arap ülkelerinde bir piyasası var ve onu iyi bir ücret karşılığında oraya satabiliriz. Djaniny oraya giderse ona verdiğimiz parayı da orada kazanabilir. Onun dışında dünyanın hiçbir takımının bizim ona verdiğimiz parayı vereceğine inanmıyorum, dedi. Bu kulüp sana değer vermiş Djaniny sezon başında sözleşmesi uzatılan Djaniny'ye de sitem eden Giray Kaçar, kişisel anlamda kimseye bir şey demem ama sen yeni bir sözleşme imzalamışsın. Senin de, bu kulüp bana değer vermiş, sözleşmemi uzatmış, paramı yükseltmiş. Ben de bunun karşılığında aslanlar gibi futbolumu oynayayım, demen gerekirken isteksiz ve mücadeleden yoksun bir futbol ortaya koyuyorsun. Böyle olunca biz de Abdullah Avcı'ya, oyun yok diye kızıyoruz. Ancak böyle futbolcuları görünce de, adam ne yapsın, diyoruz, diye konuştu. Takımdaki çoğu oyuncunun performansının can sıkıcı olduğunun da altını çizen Giray, Djaniny, Abdülkadir Ömür, Yusuf Yazıcı'nın bu oyunları takıma bir şey kazandırmaz, Bardhi'nin de kapasitesi ortada. Böyle olunca benim de canım sıkılıyor. Ancak bu kadroyu da kuran Abdullah Hoca. Yanlışlar, hatalar yapılmış fakat bunu düzeltecek olan da yine hocadır. Çünkü işin sonu hocaya dayandı artık. Hocanın da oyunculara, kardeşim ne yapıyorsunuz, demesi gerekiyor, diye konuştu.
Larsen'in kumaşı bize uymadı. Larsen'in kumaşının Trabzonspor'a bir türlü uymadığını belirten Giray, Larsen'i elimizden çıkartabileceğimizi düşünüyorum. Parasal anlamda nasıl olur bilmiyorum ama ona da para verip gönderme durumumuz söz konusu olabilir. Ülkesinden teklifler olduğu konuşuluyor fakat bizim ona verdiğimiz parayı Danimarka'da hiçbir takım ona vermez. Durum böyle olunca üzerine para vererek göndermek zorunda kalacağız, dedi. Peres'in takıma geri döndüğünde Larsen ile yolların ayrılma olacağının yüksek olduğunu da söyleyen Giray, bana göre Abdullah Hoca Larsen'e güvenemediği için Peres'in sözleşmesini feshetmedi ve takımda tuttu. Çünkü Peres gerçekten çok iyi bir oyuncu ve şampiyonlukta da büyük payı oldu. Peres, topla ilişkisi iyi olan, topla hücuma çıkan, tecrübeli ve kademede de hata yapmayan bir oyuncu. Larsen'in tam zıttı bir oyuncu, dedi. Yollar ayrılırsa şaşırmam. Larsen ve Djaniny ile yollar ayrılıp kontenjanın açılabileceğini söyleyen Giray, kontenjan açıldığında Larsen Peres değişikliği yaparsın, Djaniny'nin yerine iyi biri santrafor getirirsin. Stopere de yerli bir hamle gelebilir. Vitor Hugo ile de devre arasında yollar ayrılırsa şaşırmam. Çünkü Denswil ile uzun süreli bir sözleşme yapıldı, Hugo'nun da sözleşmesi bitecek. Hugo'nun da eski performansında olmadığını gözlemliyoruz. Böyle bir hamle olması halinde yerli stoper olarak Samet'in adı tekrar gündeme gelebilir, yurt dışından isimler gündeme gelebilir, diye konuştu. Abdullah Hoca bu arayı fırsata çevirmeli. Trabzonspor'da teknik direktör Abdullah Avcı'nın her anlamda kırk beş günlük arayı fırsata çevirmesi gerektiğini belirten Giray Kaçar, Abdullah Avcı bu arada ilk olarak takımına sekiz günlük izin verdi. Bana göre Abdullah Avcı'nın bu sekiz günde yememesi, içmemesi ve ara transfer dönemiyle ilgili stratejisini belirlemesi lazım. Ocak ayı geldiğinde de hazır bir şekilde gerekli takviyelerin ve operasyonun yapılması gerekiyor, diye konuştu. Visca'nın geri dönüşü çok önemli. Giray, son beş haftadaki düşüşün teknik heyet tarafından yorgunluğa bağlandığını, bu nedenle lige verilen aranın Trabzonspor açısından iyi olacağını da söylerken, biz bu arada Visca'yı takıma kazandırmaya çalışacağız. Hazırlık maçlarıyla da oynamayan ve az forma şansı bulan oyuncuların ritmini arttırmaya çalışacağız. Takım içindeki bireysel yetenekli oyuncuların da eksik yönlerini geliştirip takım oyunu oynayabilme adına da gerekli çalışmaları yapacağız. Milli takımlara giden oyuncuların da kazasız belasız dönmelerini bekleyeceğiz, dedi.